Kuzum, kız, güzel kız. Üzülme ya. Bak Cevdet'le Harun şimdi girerler, güzel haber verirler bize.
Umudunu kaybetme kızım.
Cevdet, Harun, ne yaptınız, bulabildiniz mi?
Ya birkaç yere baktık. Hatta Cevo da birkaç yere aradı. Ama son gün Yasmin yani her yeri tutmuşlar, bulamadık maalesef.
Ya, ya ben, ben şey diyeceğim aslında ya. Tamam yani hayal ettiğiniz gibi olmayacak. Ama lokantada mı yapsak acaba?
E ne yapalım, misafirlere haber verelim o zaman. Yani e, vaktimiz de yok şimdi. Birlikte kutlarız işte. En kötü lokantada bir kutlama yemeği yeriz artık.
Ben bir Dilan'ı arayayım.
Hadi ama Baran. Yarın ne planladığını söylemeyecek misin? Çok merak ediyorum bak.
Merak etmesen şaşardım zaten.
Ne yani, söylemeyecek misin? Üzecek misin beni gerçekten?
Zamanı gelince öğrenirsin sevgili karıcığım. Merak etme.
Yengem arıyor. Hı hı.
Abi, Hasan suçlamaları reddetmiş. Ama avukat kesin ceza alacağını söylüyor. Deliller çok sağlam.
Nihayet layığını bulacak.
Hay Allah. E çok kötü olmuş. Ne yapacaksınız şimdi? E madem nikah için mekan bulamıyorsunuz, o zaman konakta yapıyoruz.
E, Dilan konakta yaparız diyor.
E, yok Cevriye ablam, zahmet vermeyelim.
E yok, bir zahmet vermeyelim yani yenge, yok.
Zahmet vermeyelim diyor şimdi çocuklar, ne diyeyim?
Yenge hiç itiraz istemiyorum. O nikah konakta yapılacak.
E iyi tamam, güzel oldu bu o zaman. İyi haydi. O zaman düğünümüz konakta. Ha? Bulduk bak sonunda, ne güzel oldu da ya. Canım kızım benim ya.
Çok iyi oldu vallahi.
Ay.
Hadi bakalım.
Ay.
Bunu hallettik.
Konak, nikah bir şeyler söyledin anlamadım.
Ben sana sormadan bir şey yaptım ama...
Burada bir düğün daha görmek şahane olacak.
Ya.
Bence de. E sizinki de çok güzeldi ama. İnşallah bu da güzel olur. Ama zaman dar, pek bir şey ayarlayamadık. Mesela ben ne giyeceğim ona bile bakamadım.
Üzülme Gül, çünkü ben de aynı durumdayım. Birlikte bakarız artık.
Tabii tabii üzülme Gül. Dilan zaten iki dakikada kararını verir, kalan zamanını da sana ayırır. Halledersiniz.
Uğraşmayın bakayım gelinlerimle. Çul giyse yakışır onlara, çul.
Ama ne? İkisi de ay parçası gibi maşallah. Allah nazarlardan saklasın.
Babaanne, vallahi şımartıyorsun gelinleri ha. Torundan sonra çok şey değişmiş anlaşılan.
Ee, birisi bir paşa verdi kucağıma. Diğeri de kendisi gibi gül gibi bir evlat verse ben daha ne isterim?
Bizi pek istemez gibisin.
Hay Allah'ım ya. Oğlum gelinlerimi bıraktı, şimdi anamla mı uğraşmaya başladın?
Ne oldu baba, kıskandın mı? İstersen seninle de uğraşalım.
Aman diyeyim oğlum, aman. Almayayım ben, sağ ol.
Düğünü burada yapmayı çok iyi düşündün. Biraz eğlenmek herkese iyi gelecek.
Hem de nasıl? Özellikle şöyle bir halay çekmek.
Bu sefer halay başı belli ama.
Kim?
Küçük ağamız.
Nasıl yani? Benim oğluşum halay mı çekecek?
Çekecek tabii. Amcası öğretir ona.
Doğrusunu da babasından öğrenir artık.
Bu kadar sıkıntılı günlerden sonra böyle şen şakrak sofraları özlemişiz vallahi. Bu yaşta böyle torunların neşesini izleyip köşeye çekilmek en kıymetli şeymiş. Allah sizlere nasip etsin inşallah.
Önce bir evlatları büyütseydik babaanne.
E biz de bir kucağımıza alsaydık.
Üzülmeyin, alırsınız. Ömür dediğin bir nefes. Çabucak gelip geçer. Bir bakarsınız bu sofrada çoluk çocuk hep beraber oturuyorsunuz. O yüzden zaman çabuk geçer, bir an önce hazırlıklara başlayalım.
Bilmem ki, daha erken değil mi?
Anca kızım yavaş yavaş böyle içine sindire sindire.
Odasını hazırlamaya ben yardım ederim. Birlikte boyarız hatta.
Tabii ki biz bu konuda tecrübeliyiz değil mi?
O zaman şöyle aydınlık bir renk seçelim ha. Odaya girdiğimizde böyle içimiz açılsın.
Bundan sonrası hep aydınlık olacak inşallah.
İnşallah.
İnşallah. Ah. Keşke yanımızda Cihan da olaydı.
Vallahi Cihan için üzülme babaanne. O şimdi yurt dışından koluna bir emili memili takar gelir. Al işte sana yeni torun.
İlahi.
Yalnız şimdi burada olsaydı hiç kaçırmazdı. Çekerdi hemen bir selfie.
O zaman küçük kardeş olarak bu görevi ben devralıyorum.
E hadi.
Hadi.
Gel baba.
Kudret gel oğlum böyle otur.
Sıklaştıralım safları. Çekiyorum.
Bak bakalım güzel çıkmış mıyız?
At bize de.
Atıyorum abi.
Güzel çıkmış.
Ah.
Ne oluyor Cevriye ya? Niye bakıyorsun öyle?
Asıl sana ne oluyor Cevdet ha? Bu Almanya meselesi nereden çıktı? Sen düğünden sonra Almanya'ya mı gideceksin?
Evet.
Bensiz. Bensiz ha? Cevdet. Cevdet bak ben senden kaç kere özür dilemedim mi ya? Kusura bakma demedim mi? Hem hem ayrıca tek benim suçum yok ki. Her şey o Pervin cadısı yüzünden oldu.
Yani?
Yani şu efendim, boşanma falan yok tamam mı? Hiçbir yere gitmiyorsun, otur oturduğun yerde Cevdet.
Oturamam Cevriye, ben aldım biletleri artık.
Yırt o zaman o biletleri Cevdet. Bir dakika ya. Bir dakika. Biletleri mi dedin? Bize aldın yani biletleri ha? Biz de geliyoruz seninle.
Ben siz olmadan bir yere gidebilir miyim Cevriye?
Gitmezsin değil mi?
Gidemem.
Kocam. E kocam biz şimdi e, Almanya'ya gidiyoruz biz. Aşkım. Can ya. Oh. Oh. Ay. Cevdet.
Ha.
Sonunda Almanya'ya gidiyoruz. Canım kocam bir.
Oh. Canım benim.